Selamünaleyküm. Bugün on yedi Ekim Salı. Geçen hafta Türkiye genel deneme olan bilgi sarmalın denemesine girdim. Yorum videosu atmamıştım. Şimdi beraber söyleyeceğim. Hem cevaplarını kontrol ettim yani. Sonucumu söyleyeceğim. Hem de nasıl geçtiğini söyleyeceğim. İlk önce geçen hafta girdiğimde ee, çok şeydim. Yani hiç günümde değildim. Türkçeyi bir garip geldi zaten Türkçe. Yani çok zor, aşırı zor bir Türkçesi yoktu ama e, bir zorlandım yani. Şu, şu işaretlerin olduğu her soru yani sonradan dön anlamına anlamında koymuştum. Bayağı bir zor var o işaretlerden. Yani okuyorum okuyorum anlamıyorum hiçbir şekilde Türkçe sorularını. Bayağı bir zaman harcamıştım zaten Türkçe'de. Normalden çok uzun sürdü. Ee, kaç yanlışım var Türkçe'de? Bir bu var. Bu tanı şeydi, tartışma falan soruyordu. Bunu yanlış yaptım. Neden yanlış yaptım? Yani bilmiyorum, bulamadım işte. O an dikkatim dağıldı. Bak şurada da bu işaretten var. Bu soruda da zorlanmışım. Sonradan dönebildim mi? Dönemedim. Çünkü zamanım yetmedi. Ucu ucuna bitirdim sınavı yani. Bunu yanlış yaptım. Ee, heh, bu soru. Ya bu soruda yine zorlanmıştım. Ee, bayağı uğraştım bu soruda. Kaç kere okudum baştan. Sonra e, az önce kontrol ederken baktım C şıkkını. E, çok bariz bir şekilde doğru geldi. Yani anlamıyorum. Sınavda bu kadar doğru gelmiyor. Ce- cevabı bildiğim için mi bu kadar doğru geliyor bilmiyorum ama bariz bir şekilde doğru geliyor yani sonradan. Bu soruda zorlanmışım ama doğru bu. İki yanlış oldu bu arada. Şu soruda yani tekrardan bak demişim. Doğru olmuş ama. Şu soruda yine aynı şekilde. Yani sınavda yine biraz zorlanmıştım hafiften. Çok değil de. Ee, sonra sınavdan sonra az önce kontrol ettim. Bakıyorum bariz bir şekilde cevap A yani. Niye C'yi işaretlemişim hiç anlam veremiyorum. Garip oluyor yani. Bu da yanlış oldu. üç yanlış oldu. Şurada bir sonra soru var. Doğru yaptım ama zorlandım yani. Sonra bu sayfada iki tane yanlış var. Şu soru ya çok kötü oldu ya. Şu senin var ya, onu kaçırmışım. O yüzden kişi zamirini işaretlemiştim ama bu da yine bariz bir şekilde A'ymış. Şu soruda yani bu yanlış yapmamı doğal karşıladım çünkü biraz zordu yani. Benzer ifadeler var. Böyle yani beş yanlış Türkçeden kötü geldi. Sosyalde birkaç soruda zorlanmıştım. Şunu sonradan değiştirdim, doğru yapmışım. Şunu yani yine aynı şey. Bir, ikinci öncüle bakıyorum. Ya bir iki işaretlemişim. İkinci öncül hiçbir şekilde yok. Ne alaka? Niye işaretlemişim hiç bilmiyorum yani. Sonradan kendime bayağı kızıyorum bu konuda da. Şu sorunun doğrusunu öğrendim. Biraz garip bir soru. Ama doğrusunu öğrendim yani, bu konuyu bir ufaktan okudum. Ondan sonra Şu soruda yani bilmiyorum, bana biraz zor geldi. Bunda biraz zorlanmıştım ki yanlış yaptım yani. üç yanlış buradan geldi. Sosyalde üç yanlış var. Matematik. Matematikte kontrol edemedim. Yani hiçbir sınavın hiçbir bölümünü kontrol edemedim de. Bunda sonradan bakmam gereken birkaç soru vardı. Onlara hiç bakamamıştım zaten. Birkaç dikkat hatası gelir diyordum. Ee, bunda şöyle şu soru çok kötü gitmiş. Ee, yani saçma sapan bir yine işlem, işlem hatası değil de yani yanlış yapmışım. Kolay bir soruydu. Zaten ilk on sorudan ne kadar zor bir soru gelebilir ki? Şu soru, heh, bu arada onu söyleyecektim. Bütün sınavda üç tane, iki tane matematikten bir tane de fizikten olması lazımdı. Ya ben mi yani yakaladım bilmiyorum ama e, bozuk soru var. Bu da onlardan bir tanesi. Bu soru bozuk değil mi ya? Soruyu bir inceleyin siz de. Yorumlara falan yazın. Ben mi yanlış biliyorum yoksa yani göremediğim bir şey mi var? Çünkü üç soruyu da Kunduz'a attım. Kunduz da e, benim çözdüğüm gibi çözdü ve benim yaptığım doğru şey cevap doğru oluyormuş yani. Bir anlamadım bu soruları. Bu yanlış. Şey yani cevap anahtarına göre ama ben bunu yanlış kabul ed- yani bilmiyorum işte. Edecek miyim etmeyecek miyim? <coughs> Şu soru çok kötü ya. Ya bu soruyu biraz şey yapmışım, sallamasyon yapmıştım yani. Yani hızlı, tam aklıma gelmemişti. Komik bir yöntemden yaptım ki yanlış yaptı yani. Yanlış çıktı. Bu soru çok basitmiş. Dünyanın en kolay sorusuymuş yani. Sonradan baktım böyle otuz saniyede çözülüyor yani. Ondan sonra şu soru dikkat hatasıymış. Şurada şey yaparken, işlemleri yaparken şurada. üçün ikilisini almışım. üçün üçlüsü olacaktı. Oradan gitmiş. Yani dikkat hatası. İşlem hatası. Şu, şu soru ve şu soru boştu. Yapamamıştım. Şu soruyu sonradan uğraştım, yaptım, çıktı yani. Ee, bilmiyorum, sınavda zorlanmıştım ama şu soru bozuk yine. Az önce bahsettiğim bozuk sorulardan bir tanesi de bu. Bence bozuk çünkü Kunduz'a da attım. Yine benim çözdüğüm gibi çözmüş. Sınavda e, çözememiştim ama sonradan baktım. Cevap kesin bir şekilde yirmi altı çıkıyor ama yirmi sekiz yani cevap anahtarına göre. Bir garip bu işler yani. Bir de resmi cevap anahtarı yani çok anlamış değilim. Siz de şey yapın. Anlatın bana göremediğim bir şey varsa. Şu soru fizikte, he, matematik bu arada kaç oldu? Eğer bozuk soruları sayarsak, yani yanlış olarak sayarsak otuz üç net. Ama bozuk soruları yanlış olarak saymazsak otuz beş buçuk net oluyor. Yanlış şey yapmadıysam aynen. Ben bunu otuz beş buçuk olarak sayarım. Eğer şeyse yani bozuksa harbiden. Bu soru ee, şeydi. Ya bu hep bunu bu konu nedense basit bir konu ama her seferinde karıştırıyorum böyle. Artık harbiden öğrendim. Yani her seferinde böyle diyorum ama yine yanlış yapıyorum ama bu sefer harbiden öğrendim. Bu ışık şiddeti falan filan. Basit mevzu ama sonunda şey yaptım yani.
Diğer bozuk soru. Üçüncü bozuk soru bu. Yani nasıl oluyor anlamadım. Siz de yine bakın. Yine Kunduz'da sordum, yine aynı şekilde B'yi şey E şıkkını söylüyor. O yanlışmış cevap anahtarına göre. Şu soru ıı, çalıştım. Yani sonradan baktım. Okudum, anladım yani. Sınavda nedense böyle şey oldum yani, kafam karıştı. Bu yanlış. Ee, şu yanlış. Burada çok geçen sene hatırlıyorum defterime yazdığımı bu bilgiyi ama unutmuşum. Bu bilgiyi yeniden, yeniden hatırlamış oldum bu soru sayesinde. Ee, şu not, trigliseritler büyük olduğu halde polimer değildir. Yani sırf bu bilgiyi biliyorsan yapabileceğim bir soru diye unutmuşum. Ben de yapamadım. Yanlış yaptım yani. Ee, bir de bu. İkinci öncül yine saçma sapan bir şeyden gitmiş. E, mito hangisi mitoz hangisi mitozdur diyor yani. Tek hücreli canlılarda büyüme mitoz değil tabii ki. Onda saçma sapan bir hata. Ee, böyle olunca fende de eğer bozuk soruyu yanlış olarak kabul edersek iki, üç, beş yanlış oluyor. Ama o bence doğru. Ben doğru yaptım yani. O yüzden dört de olabilir. Öyle. Kaç geliyor? Ee, bozuklu halde dokuz, doksan altı yetmiş beş. Şöyle yazayım hatta. Bu bozuklu. Yazmıyor. Ee, bozukları doğru kabul edersek yüz buçuk geliyordu sanırım. Aynen. İkisinden biri, bakalım hangisi. Ya do- gerçi nette çok kafa takmak istemiyorum ama yine de e, orada yüzü görmek mutlu ediyor insanı. O yüzden ben yine de yüz buçuğu kabul edeceğim. <laughs> Öyle yani. E, sınav genel olarak kaçtı zorluğu? on üzerinden kaç diyebilirim? Yani o kadar zor bir sınav değildi ama ben kafam çok dağınık olduğu için bana bayağı zor geldi. O yüzden on üzerinden yedi diyorum. Böyle bir denemeydi yani. Sizin netleriniz kaç geldi? Yorumları siz de yazın. Bozuk soruları da tartışabiliriz. Bekliyorum. <laughs> Kolay gelsin.